Merhabalar Aslan Burcu dostlarım, Dost Falı'na hoş geldiniz. Bugün fincanımı sizlerin niyetine kapattım. Falımıza geçmeden önce sizler için melek kartı seçeceğim. Hatta şöyle sizler adına melek kartlarımızı da karıştırıp bir seçelim. Bakalım falınızın hemen akabinde meleklerim sizler için neler söyleyecek. Evet. Şimdi sizler için kartlarımı şöyle bir dizeyim. Evet dostlarım, yorumuma geçmeden önce videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi en iyi dileklerimle fincanımı Aslan Burcu dostlarım için kaldırıyorum. Evet dostlarım, sizler de şöyle dilerseniz fincanınızı bir inceleyin. Ben de hemen şöyle bir göz gezdirip sizler için yorumlamış olayım. Evet. <clears throat> Dostlarım, fincanınızda ilk olarak aydınlık olan şu taraf gözüme çarptı. Ve burada bir vazo görüyorum. Vazonun içinde de kalın örgü şişi görüyorum. Aslan Burcu dostlarım. Bu örgü şişi sizin yarım kalmış işlerinizin olduğunu söylüyor bana dostlarım. Ama bu işinizi tamamlarsanız güzel bir gelir ve statü kazanacaksınız derim ben. Evet. Önümüzdeki günlerde çok hareketli bir döneme giriyorsunuz. Ama şu aralar duygularınız kararlarınızı biraz etkilemiş dostlarım.
Şurada yakın zamanda eskiden tanıdığınız biri veya eski bir dostunuzla karşılaşacağınızı görüyorum. Ve siz bu kişiyle eski günleri yad edip özlem içinde hüzünlenip gözyaşı akıtacaksınız. Şurada bir F harfi var dostlarım. Bu adında ya da soyadında F geçen kişiden sevinçli bir haber alacağınızı görüyorum. Evet. Burada nankör bir kişi görüyorum dostlarım. Bu aralar çokça etrafınızda. Ve bu nankör kişi sizin iyi niyetinizi suistimal etmiş ya da edecek diyebilirim. Bu kişiye karşı ketum davranmanızı tavsiye ediyorum. Evet. Burada bir yol var dostlarım. Bu yola gideceksiniz ve eliniz kolunuz dolu bir şekilde döneceksiniz. Evet. Şimdi dilerseniz şöyle bir tabağımıza da bakalım. Evet. Dostlarım, <clears throat> şurada size yavaş yavaş gelen bir kaplumbağa figürünüz var. Bu hayal ettiğiniz eve kavuşacağınız anlamına geliyor inşallah. Şurada Hanenizdeki kişilerin sürprizleriyle karşılaşacağınızı görüyorum. Evet. Hanenizdeki kişiler bu ara size bir sürpriz yapabilir. Belki bu evle alakalı da olabilir diye düşünüyorum. Belki hanenizdeki kişilerin desteğiyle ya da işte evliyseniz eşinizin size sürpriziyle hayalinizdeki eve kavuşacağınızı görüyorum. Sevgili Aslan Burcu dostlarım. Burada hanenizin üstünde bir bayrak görüyorum dostlarım. Daha çok böyle dalgalanır gibi duruyor. Hani çok kendini belli eden bir şekilde bir bayrak sembolümüz çıkmış. Bu resmi bir işinizin olumlu sonuçlanacağını gösteriyor. Ve isteklerinizin de hayırlara vesile olacağını gösteriyor. Sadece hayatınızı biraz akışına bırakmanızı tavsiye ediyorum. Sevgili Aslan Burcu dostlarım. Evet. Bu arada dostlarım, şurada hanenizin içine sürekli girmeye çalışan bir düşmanınızın olduğunu da görüyorum. Ama siz buna bütün kapıları kapatmışsınız. O köşede bir yerde kendi kendini kemiriyor. İyi ki de kapatmışsınız. O olduğu yerde kalsın. Siz kimseye aldırış etmeden hayatınıza devam edin. Çünkü falınız çok aydınlık çıkmış. Sizler için önümüzdeki ayların aşırı şekilde hareketli ve bereketli geçeceğini görüyorum Aslan Burcu dostlarım. Evet, benim falım sizler için bugünlük bu kadardı. Dileklerinizin su gibi hızlı gerçekleşmesi niyetiyle fincanımı, videomu sonlandırıp hemen yıkayacağım. Ama onun öncesinde sizin için 3 tane melek kartı seçmiştim. Bakalım melekler neyi bilmenizi istiyor ya da meleklerimizin mesajı sizin için ne olacak? İlk kartımdan <clears throat> başarıyı gözünde canlandır. Kendine bu durumu gayet Güzel, bir dakika dostlarım. Evet, şurada bir şarjımız azaldı. Böyle devam edelim. Kendini bu durumu gayet güzel idare ederken ve gör, olumlu bir sonuca inan demiş ilk melek kartımız. Bu kartımızı size yorumlayacağım ama onun öncesinde şöyle ikinci kartımdan da sizin için kök çakra çıkıyor. Kelimelerin alacağın sonucu beklediğinden evini, kariyerini ve para durumunu tanımlarken yalnızca olumlu düşünceleri seç. Kök çakra kartım ikinci olarak size geliyor. Ve son kartımdan da sizler için ikiz alev. Sorunun cevabı ruhsal temelli romantik bir ilişkiyi içeriyor. Size şunu diyebilirim ki dostlarım, başarıyı gözünde canlandır. Bu kartım size geldiyse zaten önünüzde hayırlı günler olacağını fincanınızda da görmüştüm. Sadece kendinizi inandırın. Yani bir şeylerin artık hayırlara vesile olacağına siz de içtenlikle inanın diyorum. Kartımda, meleklerim de size bunu söylüyor. Bu kartta zaten bu aralar güzel işlerin sizin karşınıza geleceğini söylüyor. Yani pes etmeyin. Çok güzel kazançlar önümüzdeki aylarda size geliyor Aslan Burcu dostlarım. Şurada da bir ikiz alev kartım vardı. Sorunun cevabı ruhsal temelli romantik bir ilişkiyi içeriyor diyor. İlişkisi olanlar ya da evliler, hayatınızda çok güzel gelişmeler olacak. Eğer ilişkisi olmayanlar Aslan Burcu dostlarım da varsa onların da yeni bir ilişkiye başlayacağını görüyorum. Güzel, her şey istediğiniz gibi olacak umarım. Evet, şarjım da azaldı. Aslında bu videoyu yeniden çekebilirdim ama çok güzel, hayırlı bir fincan sizlere geldi. Açıkçası sonlandırmak da istemedim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.